Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik animasyonlara bakıyoruz. Ve dur kendi görüntümü de açayım da. Burada. Evet arkadaşlar. Büyük ekran yapayım da siz çok kolay izleyin. Ama ben sırada büyüteyim biraz da. Ya da küçülteyim mi? Büyüteyim mi? Büyüteyim daha iyi olur. Ya da küçülteyim. Başlıyoruz arkadaşlar.
Ali. Ali.
Kim acaba?
Kiminle görüşüyorum?
Neyse yazamadım.
Vay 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 vay.
Kim
Racon kesmiyorum. Thanos'u sikiyorum.
Hayır. Aa, öyle sizi değil mi ya?
Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Senin amına koyacağım ben.
Senin evladı.
Arkadaşlar keşke Kaptan Amerika'nın yerine Kaptan Amerika var ya, onun yerine şey koysaydı Atatürk. Acaba ben yapabilirim arkadaşlar gerçekten. Atatürk'ü koyabilirim. Atatürk. Bir de Atatürk'ü övmedim. Kanıtı da kalbimizde yazıyor. Evet, kalbimizde yazıyor. Neyse.
Kaçınılmazım.
Konuşma lan sikik.
Her sahne. Bir de Thanos çok kötü çizilmiş burada. Ben daha iyi çizeyim. Neyse. Şimdi öbür animasyonumuz. <laughs>
The entire time I knew him, he only ever had one goal:
İngilizce. İngiliz ama.
to wipe out half the universe. If he gets all the Infinity Stones, he can do it with the snap of his fingers. Just like that.
Tell me his name again.
Thanos. If he gets all the Infinity Stones,
Arkadaşlar ben sakal anladım. Bak bu işareti bir yer yoruma yazsın. Ben bir yorumamı söylemeyeceğim. Bak bu yıldızları topluyor. Yani Thanos da bu yıldızları toplayınca hepsi bu Recep Tayyip Erdoğan bütün yıldızları toplayınca Thanos'a dönüşüyor. Ve Thanos olacak. <laughs> İzledim.
he can do it with the snap of his fingers. Just like that.
Tell me his name again.
Thanos.
We got one advantage. He's coming to us. We have what Thanos wants, so that's what we use.
Ama büyükleri kimse yenemez. Tamam mı?
Orada helikopterlerimizle beliririz. Tank oluruz, top oluruz, inlerine gireriz, inlerine.
Biz Türk'üz.
Wow.
Biz kazanacağız. Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Ben seni istemedim.
The end is near. When I'm done, half of humanity will still exist.
Arkadaşlar size bir şey demem gerek. Ben Thor'u sevmiyorum. Çünkü tek bir tane kendisini ayaktan kimse daha güçlü olamaz, tamam mı? O yüzden benim en sevdiğim karakter kim biliyor mu? Biliyorsunuz mu? Hulk artık. Hulk daha güçlü bence. Ana gönderme yapmışlar. Hani Thanos'un ordusu var ya. Burada da ordusu.
Perfectly balanced. As all things should be.
Türkler.
I hope they remember you.
Biz kazanacağız. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Kaplan Marvel bizi yenemez. O kim? Göremedim ki. Neyse. Neyse, öbür animasyonumuza geçiyoruz. İşte Türkler oynasaydı. Bak Avengers'ı Türk olsaydı, Türkler oynasaydı. Bak oyuncular.
Ne oluyor lan? Sen mi koruyacaksın onu? Ne abi? Nasıl koruyacaksın? Yani birinin ona ders vermesi lazım.
Ay sen burada mıydın?
Göster. Abi kalırsınız. Sizin ağzınızı yüzünüzü çekerim ha.
Arkadaşlar Türk oyuncular oynuyor. Çok sevdim. Düşünsene. Arkadaşlar düşünün bir. Ama arkadaşlar kaptanı bak Amerika'yı silin, Kaptan Türk olsaydı değil mi? Ben aslında yapabilirim Kaptan Türk. İstiyorsanız öyle bir fotoğraf çizebileyim yani. Neyse.
Bence sorun çıkmaz.
Komik.
İntikam. Abi dur dur.
İnternette Pascal Nouma yaz, search et.
Benim zorlamayın oğlum. Arabayı sağa, kendimi nasıl siktir de sana çekerim olsa.
Çatlıyor. Hulk'a bir bakın arkadaşlar. Hulk ne diyor bakın. Hulk'un tipi bıyık. Bir de Yoki var ya. Yoki'yi oynayan oyuncu kim acaba? Onu tanımıyorum ben. Öyle bir oyuncu tanımıyorum. Dur. Şunu ya da büyütmeyeceğim. Böyle daha iyi. Ve Yoki şey diyor. Yapma abi. <laughs> En çok Doktor Strange. Süpermiş. Neyse. Dur çıktım. Hayır. Hayır çıktım. Neden çıktım? Bunu zaten izledik. Başka.
Bu sefer yeniden dirilme yok.
Ben gök gürültüsü tanrısı Thor'um.
Bana yapmadım de. Bana yapmadığını söyle.
Hayır, Dur dedim.
Hayır, söyle.
Ne yapıyorsun sen?
Biraz kenarda dur bakalım.
Hadi bana yapmadım de. Aldım aldım aldım.
İşte budur.
Sevmedim animasyonu. Cidden mi ya? Ben daha iyi çizeyim. Başka komik animasyon yok galiba. Hepinize görüşürüz diyeyim ve geliyorum Aksey. Beni bekle. Uzaklara doğru beni bekle.